Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayım. Bugün kuşlarımızın bakım zamanı. Şimdi yavrularımız büyüyor. Havalar soğuk. Kış ayları. Kuşlarımızın bakımını yapmak zorundayız. Gördüğünüz gibi ben yuvalıklardan tek tek sulukları çıkardım. Dinlenmiş suyumuz burada bekliyor. Şimdi birazdan vitamin vereceğim. Vitamin ne kullanıyoruz? Onu da göstereyim. Vitaform. Bunu daha önceki programlarımda da size belirtmiştim zaten. Kullanın. Çok güzel, çok etkili bir vitamindir. Kuşlarımızın şimdi yavrulu hep. Çoğunda yavru ve yumurta var. Aynı zamanda da aşırı şekilde büyüyen yavrularımızda tüy var. Şöyle büyüyen yavrularımızdan örnek göstereyim. Şöyle kafalarındaki tüyleri görüyorsunuz. Şu an vücudundaki tüyleri de görüyorsunuz. Büyüttüğümüz yavrular. Bunlar anne babadan ayırdık. Şimdi burada bakıma sokmak zorundayız. Şimdi bir 4 gün vitamin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Aynı zamanda bunlarla birlikte büyüyen yavrularımız da var. Yani bir alt posta yavrular. Şöyle göstereyim. Bir alt kademe yavrular. Şimdiden aşı hazırlığı yapıyoruz. Bunlar uçuma çıkmadan önce aşılarını yapmamız gerekiyor. Ki uçumda herhangi bir hastalık problemiyle karşılaşmayalım. Aşı öncesinde de belirli girmemiz gereken ilaçlar var. Onları da girmek zorundayız. Şöyle göstereyim. Yine yumurtlamış dişimiz.
Evet, yavrularımızın yani ne kadar büyüdüğünü göstermek istedim sadece. Şimdi bunlara vitamin gireceğiz bir 4 gün. Şurada da hemen bir tane yavrumuz var. 4 gün vitaminin ardından Trikomix yani iç çiçek mantar ilacını gireceğiz. Bu önemli. Yani özellikle Karadeniz bölgesinde bu Trikomix'i kullanmamız gerekiyor. Yani şunu kullanmamız gerekiyor. Bu ilaç bizim olmazsa olmazımız. Bu kuruma hastalığının başlangıcı olan mantar. Yani biz sık sık karşılaşıyoruz. 3 ayda bir ben yani kuşlarda görsem de görmesem de bu ilacı giriyorum. Yani bir 6 gün en azından yani girmemiz gerekiyor. Normalde 7 gün. 6 gün bakterinin yaşam süreci. 7 gün girilmesi gerekiyor. Ama ben görmediğim takdirde 3 ayda bir 4 gün 5 gün sadece kullanıyorum. Eğer kuşun ağzında görürsem direkt toz halinde ağzına döküyorum. Yani tek bire bir kuşa uygulayacaksam toz halinde ağzına döküyorum. Onun dışında 2 litre suya bir poşet döküyorum. Yeterli oluyor. Çok şükür ki bayağıdır da çiçek hastalığıyla karşılaşmadım. Şöyle <clears throat> bak yine büyüyen bir yavrumuz. Büyüyen yavrularımızın dediğim gibi bu şekilde tüye girmesi gerçekten çok iyi, çok sağlıklı. Tüye girmesi bizim için çok iyi oluyor. O yüzden bu tüyünü de rahatça sıyırabilmesi için vitamin desteğini vermemiz gerekiyor. Ben şimdi suları önünden aldım ki şimdi yemlendireceğim kuşları. Yem vereceğim. Ardından suları önlerine koyacağım. Az az koyacağım. Her gün bu sular tazelenecek bu arada. Yani her gün değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi yavrulu kuşlar olduğu için yavrulu yerlere biraz daha fazla <clears throat> su koyacağız. O yüzden suyu ben 2 litre değil de yani bir 3 litreye yakın yaptım. Ölçeğini de biraz arttıracağım. Yani Vitaform'u da 1,5 kaşık koyacağım. Aynı zamanda bakın pencerelerimi ben kapattım. Biraz fazla hava sirkülasyonu oluyordu. Soğuklar var. Hayvanlar buna uyum sağlayamıyor. Bizim gibi yani düşünelim. Fazla hava sirkülasyonunu engelledim. Şu an kümesin içi gayet ılıman, güzel bir havası var. Yavrularımız var. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi yemimizi verelim. Ardından ilacımızı uygulayalım. Evet.
Yavrulu kuşlarımıza karışık veriyoruz. Ben Pupa'nın start yemini kullanıyorum. Yani siz de herhangi bir yemi kullanabilirsiniz. Herhangi bir şeyim yok bu konuda. Dediğim gibi sadece aldığınız yemin kötü olmamasına, bayat olmamasına dikkat edin. Gerisi önemli değil yani. Hangi markayı neyi kullanıyorsanız kullanın. Şöyle yavrulu kuşlarımıza karışığımızı dökelim. Yani kışın karışık vermekten çekinmeyin. Karışık yavrunun gelişmesi için önemli. Yani her besini alması gerekiyor. Çoğu da kapalı olduğu için kış dönemlerinde. <clears throat> Şuraya da dökelim biraz. O yüzden yem ile dışarıdan alacağı takviyeleri siz yem ile vermeniz gerekiyor bir şekilde. Evet, gelin bakalım. İnşallah yaza da oynarlar da bu emeklerin karşılığını alırız. Yavru kolay büyümüyor. Vallahi iyi emek ediyoruz. Çok şükür ki yavru ölümlerimiz olmuyor. Bunun nedeni aşı. Dediğim gibi şimdi aşı programında vitamin vereceğiz. Ardından Trikomix'i uygulayacağız. Trikomix'in ardından yavrularımıza henüz iç parazit ilacı vermedik. Onlara, yani aşı vuracağımız kuşlara veyahut da kümesin genel hepsine de verebilirim. İç parazit uygulayıp şu görmüş olduğunuz küçük yavrular, yani az önce göstermiş olduğum tüm küçük yavrulara aşı uygulayacağım. Ardından zaten uçuma girecekler, yani zamanları gelince. Bir dahaki aşıları ekelik tüyüne döndüklerinde, yani bu yavruluk işi bitip ekelik tüylerini dizmeye başlayınca, bu takribi yani Ağustos yaz ayının tüyünden sonra olur, yani Eylül, Ekim o sıralarda tekrar aşıları ancak o zaman yapılır. Şimdi ben kuşlarımı yemlendireyim. Beraber ilacımızı yapalım. Evet, Vitaformumuzdan şöyle çay kaşığıyla 2 litre suya bir çay kaşığı gelecek şekilde ayarlıyoruz. Artık siz göz kararı yapın. 3 litre yapıyorsanız 1,5'a falan ayarlayın.
Azar azar sularımızı ekliyoruz. Diğer yavru olmayanlar için azar azar dökseniz de yeterli olur. Hem yarın tekrar vereceksiniz. Susamış da olurlar. Şöyle birer ikişer yudum alsalar bile kafi.